Size tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online'da yarış yapacağım arkadaşlar. Arabalara karşı arabalar arkadaşlar. Böyle özel güçler var değişik. Deadline'ın yeni çıkanı galiba. Onu oynayacağım arkadaşlar. Şimdi bekleyelim adamın yarışı başlatmasını. Veya başkalarıyla yapmamızı. Adamla herhalde tek tek yapacağız. Yani geçen el yendim videoyu başlatmadan önce oynamıştım arkadaşlar. Yendim. Adam tekrar yenilmek istiyor herhalde. Ne yapabilirim? Şimdi görecek gününü ama belki de yener, bilmiyorum. Adam da ateş etmeyi bilmiyor arkadaşlar arabayla. Normalde L1, adam bilmiyor bunu. Arkadaşlar bunu çek. Ben de bunu oynuyordum arkadaşlar. Ben de dedim neden video çekmeyeyim ki? Arkadaşlar canım video çekmek istedi. Ve zaten bugüne hazır video yoktu. Onu hazırlamak istedim. Hemen başlıyorum. Ben morum arkadaşlar. Karşıdaki adam turuncu. Hemen başlayalım. Onu bir güzel... Aa arkadaşlar bu motor. Daha demin oynadığımız arabaydı ama bu motormuş arkadaşlar. Pardon. Yani videodan önce oynadığım. Hemen başlayayım da. Şuradan hemen hızı alayım. Arkadaşlar ilk başta ben yenilmek istemiyorum. Adam kendi öldü zaten. Arkadaşlar bu motorlar çok güzel ya. Ama bayağı bir pahalı. Şöyle hemen arkadaşlar, adam arkamda şu an galiba. Adam öldü direkt. Kendi çizgisine çarpıyor ya. Ne kadar malca bir hareket. Ama şimdi ben çarparsam kötü olacak. Arkadaşlar adam dolaşıyor. Ben de önünü keseceğim onun. Ve kesemedim ya. Arkadaşlar son anda ben sanıyordum ki bu tarafa doğru gidecek. Neyse bu taraftan keseriz diyecektim. Kesemedik. Arkadaşlar şöyle döneyim ben de. 9'a 9 şu anda. 10 canı var herkesin. Adam arkadaşlar sürekli tünelde dolaşıyor. Arkadaşlar ama tünelde değil şu anda. Ben şöyle bir geri döneyim. Şöyle hemen şuradan çıkayım.
Arkadaşlar zıplama özel gücü var arkadaşlar. Onu alınca zıpladığınızda adamın çizgisinin üzerinden geçmemiş oluyorsunuz yani. Adam çarptı benim çizgime şu anda, patladı. Şu hemen hızı alalım. Şöyle çalım. Arkadaşlar ben çok sevdim bu şeyi. İşte oynamak güzel bu mod. Yeni gelmedi ama yeni geldi de denilmez. Önceden vardı ama çarpı 2 değildi. Şu an çarpı 2. Yani 2 kat para veriyor arkadaşlar. Çoğunlukla herkes bunu oynuyor şu anda. Arkadaşlar adam geldi ve içimden geçti çünkü ben daha spamlanmadım. Hızı kaçırdım. Şu zaman yavaşlatmayı alaydım bari ya. Neyse ben alacağım onu. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Böyle giderse yenilirim. Olamaz. Son 2 dakika. Yenilmemem lazım arkadaşlar. Adam bir farkla yenerse çok kötü olur. Adam şöyle, ben nereye gideceğim buradan? Adam zaten geçmiş buralardan. Neyse arkadaşlar şöyle yavaş yavaş gidelim değmeden çizgisine de yolu kapatmış. Çok güzel. Neyse. Arkadaşlar <laughs> neyse eşit olduk şimdi. Kendi duvara çarptı. Salak. Ben kendim patlamayı beceremiyorum. Adam kendini nasıl patlatıyorsa. Hop şöyle arkadaşlar. Şöyle çizgi yarattım ama oraya. Adam geri döndü nasıl? Hemen şunu alamadık arkadaşlar gene ya. Neyse. Gidelim şuradan. Bastım gaza diyorum onu. Arkadaşlar ayrıldı. Hayır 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 hayır. Kendi çizgime çarpıyordum. Hiç sevmem öyle kendi çizgime çarpmayı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bunu aldım bu sefer. Evet evet evet. İstediğim şeyi başardım. Arkadaşlar adam sürekli dolaşıyor. Saldırmıyor. Siz diyeceksiniz sen saldırmıyorsun ama o da saldırmıyor. Ben saldırmaya çalışsam adam savunma yapıyor. Saldırmıyor arkadaşlar. Adam yok oldu. Nerede bu adam? Hoppa. Hayır. Hayır olamaz. Arkadaşlar inşallah çarpar da eşitlenir durum. Çünkü son 54 saniye arkadaşlar.
Oh tamam. Tamam. Son anda korkup döndü ve benim çizgime çarptı. Şöyle hemen ben kendi kafama göre dolaşacağım böyle arkadaşlar. Artık oyun kime kazandı derse o kazanmıştır. Adam gene çarptı. Çok güzel, çok güzel. Çizgimize çarpması. Şurada roket mi var haritada? Yok, yanlış. Şöyle arkadaşlar, adam bizi çizgisiyle sıkıştırmaya çalışıyordu ama sıkıştı. Hemen ben böyle boost basayım. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar önüme geçti ve bana çizgimi... Neyse, yendik arkadaşlar ilk roundu. Çok güzel yendik arkadaşlar. Bir farkla yendim arkadaşlar. Bir farkla. Çok güzeldi. Bakalım ikinci roundu kim yenecek arkadaşlar. 16.000 dolar verdi. Hemen şöyle, adam Türk müymüş bakalım bir. Bence değildir ama dillerini merak ettim. Ha, Koreceymiş. Yok, devam edelim. Başlatmadı galiba. Neden başlatmıyor acaba? Heh, tamam arkadaşlar. Adamı da bu roundda da yeneceğim. Ne oldu ya, ekranın rengi değişti bir an. Heh, tamam, ben gene morum arkadaşlar. Adam turuncu, zaten söyledim. Çok şekil duruyor ya motor. Bu sefer gündüz arkadaşlar. Motorlar parlamıyor. Işıklar. Hemen ben şöyle geçmek istiyorum. Adam oradan geçti. Şu boost'u alayım. Aa, adam sandım oradan geleni. Hemen dön. Arkadaşlar adam muhtemelen oradan mı girecek? Oradan mı? O zaman ben de buradan adamın karşısına çıkmak istiyorum. Ama şöyle. Adam burada mı? Evet. Hayır ya. Korktu, gene yönünü değiştirdi ya. Arkadaşlar ne biçim adama denk geldik. Korkup yönünü değiştiriyor. Görüyor musunuz? Şu anda çizgisi öyle bir yetişir miyim? Yetişemem, yetişemem, yetişemem. Hayır, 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 hayır. Tamam, çarpmadım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Adam geliyor ve bakın yönünü değiştirdi gene. Ve patladım arkadaşlar. Olacağı buydu zaten. Böyle.
Şöyle hemen. Adam buradan gelmeyecek. Geri döndü çünkü. Korkup. Ve geldi. Patlat. Nasıl patlamadı? Arkadaşlar. Olamaz. Gerçekten olamaz. Kabul etmiyorum bana. Adam full. Heh, patladı Allah şükür ya. Hele şükür ya. Bir kere de patla ya. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle dönelim hemen. Adam oradan çıkacak, zıplamayı aldı ve adam üstten geçti. Ve 2 saniye içinde patlıyor arkadaşlar. Böyle bir yerlere dayanınca motor. Adam oradan geçecek ve de zıplaması var. Neyse arkadaşlar, ben de şöyle yolu sarayım. Ve adam üstünden uçtu. Patladı arkadaşlar. Ben de bilmiyorum nasıl değdi çizgime ama bildiğiniz değdi yani. Şuradan düz gideyim. Arkadaşlar adamın yaptığının aynısını yapacağım. O beni nasıl böyle dümdüz gidiyorsa arkadaşlar, ben de öyle dümdüz gidecektim ve arkadaşlar ya, adam nasıl yaptı onu ya. Neyse arkadaşlar, şuradan hemen zaman yavaşlatmayı alayım. Hemen şöyle önüne atlayayım ve zamanı yavaşlatayım dedim. Ama adam işte burada bizi sıkıştırıyor zamanı yavaşlatınca. Arkadaşlar böyle yenildik. Yenilmeyiz belki ama maçı çevirebiliriz belki, bilmiyorum. Şuradan dön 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 ya. Ne yapıyorsun motor ya? Senin dönüş mekanizmana ben bir şey derdim ama dua et videodayım. Şuradan hemen dönelim. Arkadaşlar bu sefer o patlayacak. Patlamadı. Patlamadı. Nasıl? Heh, patladı. Arkadaşlar son anda bizi kurtardı. Yoksa ben onun çizgisine değiyordum. Adam burada mı? Ve burada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, 6 canı kaldı. 4 canına kadar indirmemiz gerekiyor. Şöyle hemen boost'u alalım. Şuradan hızlıca arkadaşlar. Şöyle yavaşlayalım. Bunu alalım. Tamam arkadaşlar, zıplama çok işe yarıyor arkadaş. Mesela adam şu an önüme durdu ve ben tam zamanında zıplayamadım daha doğrusu. Tam zamanında zıplasaydım arkadaşlar kurtuluyordum. Adamı 3 kere öldürmemiz gerekiyor eşitlemek için durumu. Ve ben şöyle hemen hamle yapayım, döneyim. Ve adam çıktı oradan arkadaşlar. Adam bence böyle 46 saniye boyunca kaçacak arkadaşlar. Ben de ona kaçacak delik aratmayacağım.
Onu aynen onun şeyine çarptık arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar kaybedeceğim galiba maalesef. İlk roundu kazanıyorum. Ama arkadaşlar bir round daha olacağı için berabere olabilir arkadaşlar. Şu an bir round daha fazladan uzadı arkadaşlar. Şöyle hemen duvara arka çizelim lastik. Hemen adam buraya mı girdi? Şöyle çıkar zannettim ama çıkmadı. Şöyle dönelim biz de. Adam belki buradan geçer. Evet arkadaşlar, adam karşımızda şu anda ve zaman bitti. Round loser. Doğru bildik. Kaybettik. Arkadaşlar bir rounda daha uzadı çünkü berabere şu an durum arkadaşlar. Bu roundu kim kazanırsa o kazanıyor arkadaşlar. Şimdi yapalım biz. Bakalım ki hangimiz kazanacak. Bakacağız. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Yani ben kazanırsam çok iyi olur. Çok iyi olur dedim. Evet, gene moruz. Zaten mor olmamız gerekiyor. İlk başta mor seçtiğimiz için arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videolarda dediğim gibi benle oynamak istiyorsanız veya bizlerle oynamak istiyorsanız PlayStation 4'ünüzde varsa arkadaşlar PlayStation 4'te kullandığınız isimlerinizi, adınızı yani veya takma isimlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi isminizi kullanıyorsanız. Ben de o ismi girerek arkadaşlar size arkadaşlık isteği atayım. Siz de kabul edin arkadaşlar. Böylece oynayabiliriz birlikte. Gruplara grup açarız biz arkadaşlar. Gruplarda birlikte konuşabiliriz. Arkadaşlar adam daire çizmiş bildiğin ya. Adam gene aynı taktiği kullanıyor nedense. Ben adam dönüyor, geri dönüyor nedense ya. Nedense geri dönüyor. Arkadaşlar olamaz. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. O da patlamış. Çok iyi ya. Buna sevindim. Adam orada, adam orada, adam orada, adam orada, adam orada, adam orada. Patlattım. Arkadaşlar böyle hemen spamlandığı gibi sıkıştırınca adam bir şey yapamıyor. Hemen şu zıplamayı da alalım. Bu sefer göstereceğim size zıplamayı arkadaşlar. Neyse şuradan hemen geri dönelim. Şunu aynen birden fazla şey alamıyoruz. Adam full kaçma derdinde arkadaşlar. Şöyle zıpladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, zıpladık. Adam şu an döndü ve altından geçti. Ama kendi çizgisine çarptı arkadaşlar. Tabii ki de benim çizgime çarpamazdı çünkü orada.
Arkadaşlar hemen şöyle zıpladım boşu boşuna ama yani şöyle adam sıkıştıracak biliyordum arkadaşlar ya. Keşke yavaşlayıp geri dönseydim. Neyse. Herhalde 8-7, aynen biz öndeyiz. Hiç ölmezsek, böyle gidersek arkadaşlar yeneriz. Ama hiç ölmememiz lazım. Şunu alamadık, neyse. Ben böyle kaçacağım arkadaşlar, 8-7. Arkadaşlar düşünsenize hiç yakalayamıyorsunuz. Böyle sürekli karşınızdaki adam kaçıyor. Ben fena sinirlenirdim öyle yapsaydı. Ama şu an ben yapıyorum işte. Ve şuradan ben hemen ayrılayım. Şöyle şöyle dönelim. Şuradan geri dönsem ben ne olur? Böyle kaçayım. Arkadaşlar adam karşı yola girdi ve ben buraya gireceğim. Onun yaptığı şeyleri yapmak istemiyorum. Şöyle hemen adam orada, adam orada ve içeriye atladı. Atlamamış. Korkak. Arkadaşlar şu anda burada adam. Adam burada ve zamanı yavaşlattım. Tekrardan şöyle döneceğim. Ve adam çarpmadı çizgime. Zaman yavaş. Aa, kendi çizgisine çarptı galiba arkadaşlar. 8-6. İyi, güzel. Çok iyi hatta, ne güzeli. Şöyle hemen bunu da yapalım. Arkadaşlar hemen şuraya çizgisini attı arkadaş. Neyse şuradan yavaşça gidiyoruz ve çizgisi zıpladık. Hemen şöyle boost aldım arkadaşlar. Şöyle döneyim diye. 8-6 yeneriz belki arkadaşlar. Belki de maçı çevirir. 2-1 de olsa yenmiş oluruz. Arkadaşlar bence o arkadaşlar müthiş bir şekilde son anda sıkıştırdım ama ben de patladım. Neyse arkadaşlar, onun da canını aldık. Biz de verdik. Güzel oldu. Şöyle hemen çarptı ama arkadaşlar benim çizgime çarpmadı mı? Çarpmış, içinden geçmiş. Bazen böyle bug'lar olabiliyor arkadaşlar, olabilir. Şöyle gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben Call of Duty Black Ops 3 çekecektim. Yani GTA'nın ikinci bölümünü başka zaman atacaktım arkadaşlar. Call of Duty Black Ops 3'te nedense adamlar serverlara girmiyordu. Daha doğrusu arkadaşlar giremiyordu herhalde. Benim girdiğim şeylere girilmiyordu. O yüzden çekemedim arkadaşlar. O yüzden ben de boş durmayayım, GTA çekeyim dedim. Oynuyordum da zaten, Black Ops'u kapatmıştım.
Arkadaşlar son 10 saniye ve yendik. Yani son saniyede ölmezsem berabere kalmaz. Ve çok güzel bir şekilde yendik. Match winner, işte istediğim buydu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
PlayStation.